Not So Berry'nin yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Çocuğun birini orada bırakmışız. Biri de babası ilgilenecekmiş. Sabah 4 olmuş. Sizin hiç mi işiniz gücünüz yok? Sıkışmışsın, karnın acıkmış. Gel bir tuvalete gir, bir şeyler atıştır ye. Yeni eve de alışmak benim için de zor oluyor. Get leftovers varsa bir şey. Keza bakayım, bunun da uykusu gelmiş. Al bu çocuğu yatır o zaman bunu. Pick up de. O çocuk ne alemde? Aslında onun da uykusu geliyor ve çişi de var. Kesinlikle altını ısıtınca ağlayacaktır ama şuraya hemen neden ağlıyor? Şöyle check toddler diyeyim bakayım baby care'den. Diyemiyorum. Neden diyemiyorum? Çünkü çocuk seçili. Anneyi seçip de onu demem lazım. Şöyle more choice. Check toddler, check infant. Daha toddler olamadık değil mi?
Fla.
Infant'tayız.
Uh-huh. Lepita.
Tamam, check et hızlıca da bak düşüp bayılma yani. Sabah oldu çünkü. Senin iş durumun nedir? Sana da hiçbir şey geliştiremedik diyecektim. Eli becerisi gelişmiş ya bunun ve zaten Friday'in sabahı ha bak çocuk yatağında dönmeyi öğrendi ya hani yerde. Ters döndü yatıyor. Çok iyi. Hop bir daha kendini atıverdi. Evet, genelde bu yaşlardaki bebeklerde yeni emekli başlayan bebekler dönmeyi de öğreniyor. Hadi bakalım, check ettiysen ki hala beceremedin o işi. Sen upgrade object'te %50'de kaldın. Bir şeyler yedin mi? Yıkıyor musun? Burada bak yemek var. Bunu da atalım. Buraya bunu da böyle koyalım. Ben de bir işin ucundan tutayım ki sizleri şey yapalım. Sana ne yapacağız biz? Buradan kitap oku. Bu Mischief 3'ü okursan yeteneğin bakayım 8'den 9'a gelebilir. Başlangıçta mı nerede kaldık ben de bilmiyorum. Bir görelim bakalım, okusun. İyi, güzel güzel, 9'a doğru gidiyor. Şey olmuş, hızlı gitmeyecek ama artma göstermiş. Tamam, çocuğu yatır o zaman buraya. Sleep here diyelim. Bakayım, bekliyorum. Bu da sleep here, bu da sleep here. Kendi zaten yatıracakmış. Yatırsın.
Kendisinin de çok uykusu var. Kumsal'ın. Kumsal'ın da adını şey yapmam lazım. Kumsal'ın ha, iki soy ismi oldu. Fries Berry. Aslında bunu sadece Berry olarak değiştirebilirim. Uyu çocuğum, uyu. Sana bir öpücük vereyim bakayım. İyi geceler öpücüğü. Kardeşin uyanacak. Bu kadar çok cırlamasan diyorum. Bak öpücüğü alınca nasıl sakinledi. Sabah oldu. Love Day'miş bugün, yani sevgililer günüymüş. Uyudu mu? Gerindiğine göre uyudu. Sevgililer günü ama biz ne yapacağız? Biz uyuyacağız tabii ki. En azından biraz dinlenmeyi hak ediyor. Sen de biraz şöyle hızlandırırsak olayı. Yukarıda ağlayış, bağırış, çığırış. Uyudun mu? Uyudu. Tamam, biz de süreyi bilerek hızlandırdık ki biraz Romeo arttırsın şu şeylerini. Onu en iyi buradan takip edebilirim. %74. Bakayım adım adım mı artıyor? Yoksa böyle ikişer üçer sayılarda mı gidecek? Adım adım artıyor ve yavaş artıyor, sağlıyor. Kötü oldu o bizim için. Ama onun da uykusu geliyor. Ya bunların uykusu geliyor ya. Olmaz ki böyle. Ya bu bahçe duvarlarındaki ışıkları temizlemek için ben bir şey koymamış mıyım eve? Koymamışım herhalde. Bu akvaryum besleniyor mu? Beslenmiyor. İyi, güzel. Bizi yormayacak. %85 oldun mu? Hala %79'sun. Benim hayallerimi köreltiyorsun. Sen ne ara kötü bir insan oldun? Aa, doğru ya, bizim karakterimiz kötüydü zaten. Kötü bir ünlü yapacaktık ya. Ama biz şunu bir yapamadık ya. Bir ölüme şahit olamadık. Nasıl olacağız ona ben çok merak ediyorum. Yine bir şey indireceğim, mod indireceğim herhalde. Bir başka bir yerde birisi birisinin bıçaklanmasına şahit olmamız lazım. Ya da ne bileyim bir yerlerde gezse tosta da boğazına bir şey kaçsa birinin. Öyle gitse, göndersek. Yağmur başladı. Herkes uyuyor. Güzel, derin uykudalar. %88 oldun mu? Bakıyoruz. Yalan. %88. Aa, 89 olmuşsun. Hayret, bu sefer tutturabildim. %89 olmuş. Çocuk uyandı. Yavaşlayalım. Ne oldu çocuğum sen? Kendi kendine bir şeyler oldun orada. Aa, like milestone. Gülmeyi öğrendi galiba. Şimdi anne bakalım ne durumda? Anne çok iyi durumda. Bu saatte zaten o kadar uyku ona yeterli. Burada check infant diyelim. Çocuğun ihtiyaçlarını böyle karşılasın. Çünkü ben tek tek uğraşmak istemiyorum. Bakıyoruz. Zaten tuvaleti var. Karnı aç. Ne yaptıracak ki? He, baktı.
Şeyi çok merak ediyorum. Diş olayını merak ediyorum.
Ish.
Evet, aldı çocuğu kucağına. Bakayım. Altın değil mi değiştireceksin? Yemek verecek. Tamam. Emziriyor şu an. İyi, güzel. Sen ne yaptın? Hadi bakayım bir 93. Bakıyorum. 92. Bu sefer tutturamadık be. Yani az önce %88'den 89 göstermiştim. Bana heyecanlanmıştım. Belki bir 95 falan olur dedim ama olmadı.
Yishla.
Şimdi sen onu buraya koy. Amanda'yı buraya koy.
Ganoi. Oh.
Sonra bu çocuğa bakacağız. Check diyeceğiz. Baby care, check infant. Tamam. Çünkü ben şimdi Amanda'da bir şey deneyeceğim. Amanda buraya, Amanda öğrendi mesela. Scoot here diyorum, bakayım. Gelebilecek mi? Böyle mi geleceksin? Yani böyle emek iki, yani ellerinde koyup da emekleyemiyor musun? Sen bunu check infant yapıyorsun. Güzel. Amanda'nın sadece bir dakika. Klozette öğrenemiyor mu Amanda?
Wabishmuko.
Yok. Altını kirletecek illaki. Burada herhangi bir şey. Play dolls. Bunu da yapamıyor. Bunu da yapamıyor. Ha. Buradan bir dakika, open derken bir şey alıp koyacağım yere oynayabilecek mi?
Hina.
Get toy from. Ha, böyle annesine verecek ve inventory'e koyma var. Yok, bir şey olmuyormuş. O da olmadı. E sen ne oynayacağınız siz?
Oh, shoo, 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 shoo.
Siz hiçbir şey oynayamıyorsunuz. Anlamadım ki ben. Çocuğun nesi var? Çocuk daha hala uykuya doyamamış ki. Çocuğu gel bakalım buraya koy. Biz bu kızı da içeriye alalım.
Yeah. <laughs>
Orada durmasın. Belki yürümeyi öğrenir. Tamam. Şimdi bu çocuk henüz daha bir şey öğrenemedi. Sen bu çocuğa hala daha dönmeyi öğreteceksin. Biz de artık bunu bir %99 diyelim. Evet, %99. Bu kez tam nokta atışı yaptım. Ve %100 olacak. Mischief level'ımız 9 olacak. Bu da promosyon alacağız 9. Sonra bunu kesinlikle 10 isteyecek. Bilgisayardan şey parçaları alalım diyorum. Upgrade parçaları. Bir şeyleri daha upgrade edelim. Biraz uykusu geldi ama bakayım. Burada lavaboda upgrade'lik bir durum var mı? Var. Güzel. Otosop. Yani otomatik el sabunu, sabun dispenseri koyacak. Bunu şey yapabilir. Upgrade edebilir. O zaman bu %50, %100 olur ve Saturday ve Sunday, cumartesi pazar çalışacağı için kesinlikle terfi alırız. Öyle hissediyorum. Hadi bakayım sen de şunu artık öğret. Bak ben bile sıkılmaya başladım.
Yibs.
Yappa Spar.
Biraz bir şeyler iler. Ay bak bu çocuk da altını kokuttu.
Oh, what?
Bunun da altını değişmesi lazım. Ha evet ya, bak bu daha mama şey yapacağız. Hadi bakayım, bırak artık o çocukla. O çocuk öğrenemeyecek. Biraz bizim oğlumuz şey çıktı.
Oh. Uh-huh.
Yani geç gelişen çocuklardan. Olur ya öyle. Ne oldu? Her şeyde fotoğraf. Aa bir dakika, evet ya. Ben öğrenmiş demek ki. Bakacağım şimdi. Bak öğrendi. Rollover. Bak artık tamam. Çocuk da öğrendi. O zaman yok. Daha scoot yapamıyor. Dönmeyi öğrendi. O zaman şöyle yap kızım. Gel sen bunun altını bir değiştir. Pratik standing. Ayakta durmayı da öğretme varmış. Bir onu da görelim. Önce onu görelim. Ya kızım nerelere kaçıyorsun?
Ah.
Ayakta durma demek değil mi standing? Buna koymayı öğretecek. Bunu pratiğini yapacak. Ama ha, ne oldu? Evet, altını değiştir. Bir daha check infant diyorum onun için. Şöyle bir toparlasın çocuğu. Bak evde kirlendi ama.
Moifo. Habrip.
Bu çocuğun çok uykusu geldi ya. Bu tek kişiyle olacak iş değil. Sen de yaptın mı bakayım, %100 oldun mu? Complete olmuşsun ama geliştirmişken onu da tamamla.
Gazan?
Ne yaptın? Oraya gittin. Size ben süpürge aldım mı? Inventory'lerinizde süpürge var mı? Senin yok. Ah, sende bir şeyler var burada. Amanda'nın baby print. Bu da Walter'ın baby print'i var. O kadar fotoğraf çekiyor çekiyor da hiçbir şey yok ki. Bir tek ayak izleri var işte.
Oh.
Bak şimdi bu çocuk tavşanla birlikte akraba çıkacak burada. Tamam, Amanda'yı o zaman böyle koyabilir misin buraya? Böyle. Bu çocuğu al, pick up diyorum şimdi. Onu buraya yatıracağız.
Shma.
Upgrade complete oldu. Tamam, güzel. Bir şeyler ye. Ki sonra sen burada biraz bir evi süpür sonrasında da. Sen de biraz elini çabuk tut kızım. Hadi bakalım.
Shaunubu.
Burada şimdi try first baby food diyeceğiz. Tatlı bir şeyler. Bu papayayı deneyelim önce bir.
Buncha. Plus.
Hadi gel bakalım şimdi çocuğumuza ilk kez anne sütünden sonra katı mama vereceğiz.
Ah.
Yani papaya püresi vereceğiz. Niye oradan alıp da oraya koyuyorsun?
Aw.
Hadi bakalım.
Oh.
Beğenecek mi, beğenmeyecek mi?
Ah.
Surat ifadeleri genelde hep beğenecek gibi oluyor.
Yani maybe diyor. Belki diyor. Bak şimdi onu da tekrardan şöyle bakıyoruz.
What?
Şuradan bakacağım ben. Gerçi daha bitirmemiş. Bitirmediği için göremeyeceğiz.
Oh, Jumja. Uh-huh. Ooh.
Hadi bakayım. Biraz hızlı olun.
Oh. <laughs>
Amanda çok mülayim bir kız çıktı. Evet bakın şimdi. Şöyle şuradan mıydı? Help Explore Food. Evet bakın. Papaya verdim. İşte böyle yani henüz kararsızmış ne yediği konusunda. O tamam. O biz karar vermesine yardımcı olacağız. Beklesin orada. Sen evi süpürdün mü? Alt katı süpürdün sadece. Alt kat bir ışıldadı. Gel bir de yukarıyı da ışıldat. Yukarısında temizlenmeye ihtiyacı var. Böyle şimdi bu çocuğa ben yeme alışkanlığı kazandırırım. Bir sonraki bölümde çünkü en azından Romeo'nun da işe gitmesini sağlarız ve terfi almasına şahit oluruz. Böylelikle bir görevi daha yerine getiririz en azından. 9. level'a yani mesleğin tamamlaması yolunda önünü açmış oluruz. Bir sonraki bölümde birisinin ölümüne de tanıklık etmesini sağlayacağım. Kesinlikle o pozisyonu da yaratacağım. Yani şimdilik bakayım. Pekiştirebileceğimiz bir şey kaldı mı? Çocuk gelişiminde yok. Çocuklarımızın büyümesine daha var. Takvimi açıyoruz, bakıyoruz. Evet. Yani ben en azından bugünü tamamlarım. Ama işe gidecek işte cumartesi günü. Yani şeyini tanıklık etmemiz lazım. İş dönüşü de sözde bir sokak kavgası görür ve kavgada birilerinin birilerini öldürdüğünü görür. Böylelikle şeyi de yapmış oluruz. Ona bir zemin hazırlarım ben. Nasıl hazırlarım bilmiyorum ama düşüneceğim. Sonraki bölümde de çocukların doğum gününü kutlarız. Toddler olurlar. Diş çıkarırlar, miş çıkarırlar. Çok yetersiz aslında gün sayısı olarak çocukların bir şeyler öğrenmesini görebilmek adına ki gerçi kız çocuğu çok iyi gidiyor. Yani her şey var bak böyle. İşte oturmayı, kalkmayı, dönmeyi hala buradan da böyle şey yapabiliyoruz. İlk maması, ilk işte üstünü pislemesi, ilk banyosu, ilk işte bubble bath'i hem köpüklü hem köpüksüz almışız. İlk bebek değişimi. Çocuk daha şey çıktı bizim. Cevval çıktı Amanda. Amanda bizim zaten bir sonraki jenerasyonumuzun da mirasçısı olacak. Evet, bu bölümü de burada sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.